Herkese cümleten merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Çünkü ben çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Aranızdan bir kişiye bulunduğu ülke fark etmeden İstikbal mağazalarından kullanabileceği tam 700 euro değerinde hediye çekimiz var. Ve yanı sıra story'imde ise çeyrek bileklikler ve mutfak araç gereçleri hediye edeceğiz arkadaşlar. Story'leri takip etmeyi sakın sakın unutmayın. Bu çekilişin ana sponsoru sevgili MK Cansel Moda'ya ise teşekkürlerimizi sunuyoruz.